One more time.
Evet arkadaşlar, şimdi Manavgat Kızılağaç'a geldim. Kızılağaç bölgesindeyim. Şimdi otele geçeceğim, öyle söyleyeyim. Otele yerleşeceğiz. Otel lojmanları bildiğiniz otelde misafirle birlikte kalıyorsunuz. Yani misafirlerin olduğu alanlar. Şöyle havuzlu mavuzu yerler. Bu otel çok büyük bir otel. Gerçekten aşırı büyük yani, öyle söyleyeyim. Ben bile şimdiden kayboldum otelde. Daha odamızı bile bulamadık. Yarın başlayacağım, öyle söyleyeyim ben size. Yarın da işbaşı yapacağız. Yarın da spa'yı çekmeye çalışırım size, öyle söyleyeyim. Orada değil mi? Orada burası. Şu şekilde göstereyim size. Of, of. O da biraz havuza da yakın. Havuzun yanında kaldı hatta. Burası dediğim gibi bayağı büyük bir otel arkadaşlar. Yani gez gez bitmiyor. Yarın merak ediyorum işbaşı yaptığımda nasıl oteli komple gezeceğim, bitireceğim.
Ne dediler sizi yap?
Aynen. Değil mi? Burası otelin içi arkadaşlar. Bayağı büyük bir otel. Burası da kaydırakların olduğu bölüm. Yani otelin arka tarafı. Lojmanlar da bayağı arkada. Şimdi spa bölümüne geldik. Burası da otelin kapalı havuzu, öyle söyleyeyim ben size. Hemen bizim spanın yanında bulunuyor. Burada da oturma yerleri falan var. Çok güzel bir spa. Gerçekten özene bözene yapmışlar diyebilirim. Burada ayrıyeten <clears throat> Murat kardeşim var. O da yeni gelmiş benim gibi. Buraları normal tuvaletler, banyolar. Burası da soyunma odaları. Çok güzel bir spa diyebilirim. Değişik bir spa. Burada da masaj odaları var. Öyle söyleyeyim, burada içeride. Şu an öyle tahmin ediyorum ki masajda. Bak şöyle göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, örnek bir tane oda. Ha, boşta bir tane odamız varmış. Şöyle bir masaj odası. Çok güzel yapılmış. Çok profesyonelce. Evet. Ben de spa info olarak başladım. Öyle söyleyeyim ben size. Şurada da relax odaları var. Relax yerleri. İnsanların masajdan sonra dinlendiği yerler.
Tamam değil mi? Burası da bizim hamamımız. Türk hamamı. Şöyle göstereyim. Böyle. Sağ. Evet, burası da böyle bir yer. Burası da bizim vitamin barımız. VIP Spa. Ayrıyeten arkada da VIP Türk hamamı var. Burası da vitamin bar. Şurası da normal personelin dışarıda dinlendiği yerler. Ayrıyeten burada da birkaç bir şey var. Sağ. Burası bu kadar. Böyle. Arkadaşlar şu an otelin <clears throat> tam ortasındayız, öyle söyleyeyim. Şöyle bir çay tarzı bir yer var yani. Böyle ırmak tarzı bir yer var otelin içinde. Şurası da otelin plajı. Plajı da bayağı büyük. Şurası da otelin alışveriş merkezlerinin olduğu yer. Öyle söyleyeyim. Restoranların, barların, havuzların, kaydırakların yani arkaya kadar gidiyor, öyle söyleyeyim ben size. Şuradan göstereyim. Otel gerçekten çok çok büyük. Yani gez gez bitmiyor. Kayboldum hatta otelde daha demin. Zar zor buldum spa'yı. Otelde parti var bugün ha. Baksana. <laughs> Köpük partisi. Aracı da getirmişler buraya. Oo, çok iyi. Şuradan yok, burası plaj. Plaja gidiyor. Gel plajı göstereyim sana. Yok, Aka orası değil. Aka ya abi. T arkada. Otele baksana, kocaman abi. Git yürü yürü bitmiyor yani.
Tesisiniz yok mu bizim dışarıda?
Bizim dışarıda şeyde duruyoruz genelde ya. Şu köprünün orada falan şey yapıyoruz. Şimdi abi, kocaman yer, git git bitmiyor. Değil mi sana?
Şimdi otelin villaların olduğu yerdeyiz. Abi kocaman bir yer dediğim gibi. Burası da otelin ayrı bölümü. Ah. Şimdi Aqua'yı bulmamız lazım. Yarım saatlik yürüme yolu. Sağ olun. Buradan, buradan. Buradan. Şu arkada bir yerde çünkü. O Luna Park'ın arka tarafında kalıyor. Sağ. Evet, burası hem bizim kaldığımız evler. Lojman tarzı müşteri, hem de müşterilerin odaları. Böyle restaurant var. Uf, abi gez gez bitmiyor otel ya. Baksana şuraya ya. Ben kafam karıştı. Neredeyim yemin ediyorum kafam karıştı. Bu Aqua şu arkadaydı değil mi? Eyvallah, sağ olsun. Oradan kanka, oradan. Ya başka bir şey. Evet. Arkadaşlar sonunda Aqua'ya gelebildik. Burası da otelin Aqua kısmı. Arka tarafında da Luna Park var. Genelde akşamları çocukların falan eğlendiği. Şu arka tarafta da işte Luna Park falan var. Burası da Aqua Park. Sonra şöyle. Evet, böyle devam ediyor arkadaşlar.
Sarsma da bence.
Burada da ayrıyeten farklı bir Pirates Island var. Evet. Korsan Island'ı diyoruz biz buraya. Yani şöyle küçük bir aqua tarzı bir yer yapmışlar. Şu arka tarafta da Luna Park var arkadaşlar otelin içinde. Şu şekilde dönme dolabından, gondolundan, şeyinden. Genelde dediğim gibi burası akşamları açılıyor. Yani küçük de olsa bir şey yapmışlar. Luna Park tarzı bir yer yapmışlar otel içinde. İşte çarpışan arabasından, hızlı treninden böyle bir yer.
Evet arkadaşlar, yeni günden daha merhabalar diyorum. Bugün Antalya Manavgat'ın Kızılağaç bölgesinde bulunuyoruz. Bugün izinliyim, öyle söyleyeyim. Otelden izin günüm. İzin kullandım. Şu an size burada Kızılağaç'ın ara sokaklarını, otellerin arasındaki yerleri gösteriyorum. Daha sonra da Kızılağaç'ta bulunan alışveriş yerlerini size detaylı şekilde çekmeye çalışacağım. Burası dediğim gibi çok küçük bir yer. Yani fazla büyük bir yer değil. Sakin bir yer. Ağırlıkla turistlerin olduğu bir bölge. Ayrıyeten arkadaşım Emre ile beraberim. Onun da izin günü. Aynı otelde çalışıyoruz. Aynı departmanda. Bir iki ay öyle tahmin ediyorum turizmde olacağım. Çalışacağım. Biraz para kazanmam gerekiyor. Ondan sonra da hedeflerimize devam ediyoruz. Yani yurt dışı hedeflerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki fırsat buldukça size Türkiye'nin çeşitli şehirlerini, illerini göstermeye çalışacağım. Çok fazla bir yani kalabalıklık yok bu bölgede. Dediğim gibi ağırlık turistlerin yaşadığı, örnek veriyorum şu şekilde otellerin olduğu. Buradaki oteller genelde arkadaşlar hepsi 5 yıldızlı. Yani kesinlikle büyük oteller. 2000 kişilik, 3000 kişilik, 4000 kişilik oteller. Böyle bir durum. Size ayrıyeten Kızılağaç'ın plajını da çekmeye çalışacağım bugün. Denizini de göstereceğim buranın. Fırsat buldukça. Sonra. Haftaya Alanya planım var. Alanya'ya gitmeyi düşünüyorum. Tabii ki zaman bulabilirsem. Aşağı yukarı bulunduğum bölgeden bir saatlik bir yol. Alanya gerçekten çok güzel bir yer. Ben orayı çok seviyorum, çok beğeniyorum. Sizlere ayrıyeten haftaya Alanya'yı çekmeye çalışacağım. Her şey yoluna giderse. <clears throat> Şimdilik bu kadar. Şimdi şu an Kızılağaç'ın tam merkezindeyiz, öyle söyleyeyim ben size. Şu şekilde karşı taraflarda alışveriş yerleri, alışveriş merkezleri var. Şöyle boydan boya bir yol. Boydan boya uzunca bir yol, öyle söyleyeyim. İlerlerde işte dediğim gibi şöyle merkez pazar diye yerler var. İnsanların, turistlerin ağırlıklı alışveriş yaptığı yerler. Genelde burası akşamları çok fazla yoğun oluyor. Gündüzleri bu saatlerde Fazla bir şey olmuyor. Hem zaten sıcak olduğu için Antalya. O yüzden fazla hani insanlar dışarıya çıkmayı, otellerden çıkıp da gezmeyi tercih etmiyor. Yani ağırlık insanların gezdiği burada akşamları, akşam vakitleri. Ama dediğim gibi çok da fazla böyle hani farklı görülecek bir yer, bir şeyleri yok. Bir yer yok. Öyle söyleyeyim ben size. Sadece şu an bu bölgede olduğum için hiç olmazsa bunu değerlendirmek istedim. Bugün de izinli günüm olduğu için sizlere hiç olmazsa Kızılağaç'ı az da olsa çekmek istedim. Böyle bir durum.
Dolmuş geliyor ha.
Ama bu bölgedeki oteller arkadaşlar gerçekten çok güzel, çok büyük oteller. Yani her türlü imkan sağlanmış misafirlere. Arkadaşlar burada da Kemerli Shopping Center var. İçerisinde de dediğim gibi şöyle çeşitli dükkanlar var. İşte giyim, kıyafet üzerine, ayakkabı üzerine, bijuteri tarzı. Yani dediğim gibi pek de böyle çok fazla farklılık barındıran bir yer değil. Ama hiç olmazsa dediğim gibi Kızılağaç'a gelmişken sizlere de Kızılağaç'ı göstermek istedim. Yani nasıl bir yer olduğunu. Şu ileride de bir shopping center daha var. Orası da buranın kapalı shopping center'ı. Normal şekilde işte örnek veriyorum Mark Antalya tarzı. İnsanların alışveriş yaptığı. Zaten Kızılağaç şu ileride bitiyor diyebilirim yani. Bizim otelin birazcık ilerisinden başlıyor. Biraz daha ileride bitiyor. Buralarda pek bir şey. Böyle ahım şahım bir şeyler yok yani dediğim gibi. Sadece şöyle pazar tarzı. Grand Pazar, Natural Shopping Center. İşte eczane. Dediğim gibi burada ağırlık turist bölgesi yani yani buraya gelen insanlar genellikle ağırlık olarak Rusya'dan, Almanya'dan, işte Avrupa ülkelerinden misafirler geliyor bu bölgeye. Diğer Şimdi shopping center'ın içine geldik.
Biraz serinleyelim moruk.
Bayağı bir serinmiş burası. Kapalı olduğu için şöyle. Burası da böyle bir yer yani tek katlı bir shopping center. Çeşitli kıyafetlerin satıldığı, şöyle ayakkabıların falan. Şöyle. Dediğim gibi ağırlık turistler olduğu için yani turistler için yapılmış bir shop center diyebilirim yani. Şöyle bir yer. Aa, alt katı da varmış buranın. Üst katında da bir şeyler var ama üst katında yok. Gerçi fazla bir şey yok. Ya alt katı da varmış buranın yok. Bak buranın alt katını bilmiyordum. Evet, şöyle alt katı da varmış buranın ama dediğim gibi sadece kıyafet tarzı kıyafet satan yerler. Ne yapalım, çıkalım mı? Çıkalım mı? İyi oldu ama soğuk. <laughs> Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz buradan.
Ne yapalım ki yok.
Aynen öyle. <laughs> Bayağı soğukmuş içerisi yalnız ha. Gerçekten. Arkadaşlar şimdi size şurada bir tane deve göstereceğim. Devenin yanından geçeceğiz bildiğiniz. <laughs> Evet. Herhalde turistleri falan gezdiriyorlar bu deveyle. Arkadaşlar şimdi şöyle daha sakin bir yere geldik. O arkada gemi gidiyor, tur gemisi. Kaptan.
Arkadaki ırmağı da çeksene.
Arkadaki ırmağı çekeceğim zaten ya, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, ırmak da şu arka taraftan başlıyor, öyle söyleyeyim size. Ta bizim otele kadar gidiyor, bayağı arkaya. Öyle söyleyeyim. Irmak da şu arkası. Size çekeyim hemen göstereyim. Yani çay gibi bir yer yani. Irmak da denmez de küçük çay tarzı su birikintisi. Tabii ki bizim otelin oradan ileri doğru akıyor. Şu şekilde göstereyim size. <clears throat> Şöyle bir yer arkadaşlar.
Buranın denizi de bu şekilde. Biraz tabii taşlık burası. Birazcık taşlıklar var, öyle söyleyeyim ben size. Ama denizin içerisi kum. Yani biraz ilerleri kum. Öyle söyleyeyim ben size. Bu şekilde bir yer. Arkalarda küçük orman gibi yer yapmışlar. Çeşitli ağaçların bulunduğu. Böyle bir yer. Yani Kızılağaç dediğim gibi küçük bir yer. Pek de dediğim gibi yani çok çok da böyle hani görülmesi gereken bir özel bir yeri yok yani. Dediğim gibi çok küçük bir yer Kızılağaç. Arkadaşlar burada bakın parasailing yapıyorlar. Şeye binmişler. Aşağıdan kayık çekiyor. Motorlu kayık. Nerede? Evet. Çok değişik.
Mantıklı değil mi? Güzel yapayım vücudu.
Arkadaşlar şurada da bakın. Denizin üzerinde araç gidiyor. Deniz aracı. Bildiğiniz Porsche gibi bir şey. Çok acayip. Arkadaşlar burada da atlar var. Ayrıyeten kazlar var. Şöyle dedim çekeyim şurayı da. Çok güzel. Köy evi tarzı bir yer var burada. İşte kazlar. Ha? Şurada da ırmak. İşte çay gibi bir şey. Küçük bir yer var. Böyle söyleyeyim. Sonra böyle bir yer arkadaşlar. Evet.
Evet. Buraları boşluk arazi. Ayrıyeten şöyle taşlı yollar. Şimdi ana yola çıkmayı deneyeceğiz. Ana yolu bulmamız gerekiyor buradan. Arkadaşlar, burada da plaja giden bir yol var şu şekilde. Öyle söyleyeyim ben size. Her taraf tarla burada. Yeşilliklerin arasında şöyle bir tarla gibi bir yol var. Yani <clears throat> her taraf yemyeşil burası. Bir şeyler ekmişler, bir şeyler yapmışlar. Bunlar öyle tahmin ediyorum ki mısır galiba. Tabii tabii mısır bunlar. Mısır koçanları falan tabii ki. Yani mısır ekmişler, mısır yetiştiriyorlar, öyle söyleyeyim size. Bakın zaten çoğusu olanları var. Bayağı da yani mısır yetişmiş. Burası komple mısır ağaçları. Evet. Aynen. Evet, bayağı bir dar yola girdik. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bugün size Kızılağaç'ta geçen günlerimi, yani otel içerisinde ve ayrıyeten Kızılağaç bölgesine az da olsa gezdirmeye çalıştım. Zaten burası çok küçük bir yer, büyük bir yer değil. Bunu zaten telaffuz etmiştim ben size. Çok çok da dediğim gibi aşırı böyle görülecek, yani hani illa şurası görülmesi gerekiyor diyebileceğim bir yerde zaten yok burada. Hani gösterebileceğim kadar göstermeye çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız, ayrıyeten videoya beğeni atarsınız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkese çok teşekkürler. Herkese iyi günler, iyi seyirler.
Wanna see your smile. I wanna hold you tight, my sweetheart.